Sultan Osman I Salis, 25. Osmanlı Padişahı, 104. İslam halifesiydi. 1754 ile 1757 tarihleri arasında, 2 yıl 10 ay 18 gün saltanat sürdü. Annesi Şehsuvar Valide Sultan hayli uzun yaşadı, oğlunun hükümdarlığını gördü, padişahlığının ikinci yılında vefat etti. Şehzade Osman, 1703'te, 4 yaşındayken, babası 2. Mustafa'nın tahttan alaşağı edilmesi üzerine Edirne'den İstanbul'a getirildi. Topkapı Sarayı'nda, Şehzadegan Dairesi, Kafes Kasrı da denilirdi, adlı özel bölmeye, hücreye alındı. Fatih'in kanunnamesinin yumuşatılmış şekli, şehzadelere yaşam hakkı tanırken, dört duvar arasında sıkıntı çekmesine vesileydi. Sultan 3. Osman sanı ile tahta çıkacak talihsiz veliaht, tam 51 yıl çile doldurdu. Şehzade Osman, 17 Nisan 1705, hanedanın diğer erkek çocuklarıyla birlikte gizlice sünnet ettirildi. Bazı resmi tarihçilere göre, yarım asırlık hapis döneminde çok rahat etti. Çok iyi eğitim gördü. Kendisinden hiçbir şey sakınılmadı. Kur'an dersleri, dini bilgiler, tarih eğitimi aldı. Hatta el sanatlarıyla uğraştı. Marangozluk mesleğine ilgi duydu, gösterdi. Yazı masaları imal ettiği yazıldı. Osmanlı Hanedanı'nın erkek üyeleri arasında en uzun süre tam yarım asır, kafeste kalandı. Amcası 3. Ahmet, ağabeyi 1. Mahmud'un hükümdarlığı sürecinde hücredeydi. Kendisinden sonra en uzun süreli, kafes kasrını şereflendiren. 2. Süleyman 39 yıl, 2. Ahmet 40 yıl, 3. Mustafa 35 yıl ve 1. Abdülhamit 45 yıl, hürriyetlerinden mahrum bırakılmıştı. Sultan 1. Mahmut, saltanatının son yılında ağır hastaydı. Hizmetini gören dar kadro ve bazı yüksek yöneticiler durumundan haberdardı. Rivayetlere bakılırsa, Kafes Kasrı'nda günlerini geçiren kardeşi, Şehzade Osman da ağabeyinin sağlık sorunlarını izleyebiliyordu. Yandaşları kendisine bilgi aktarıyordu. Hatta devleti yöneten etkin idarecilerle, güçlerle de irtibat halindeydi. Talebi belliydi, padişahın halledilmesini istiyordu. Ama sultanın çevresi önerilerini her seferinde geri çevirdi. Şehzade Osman, ölüm haberini müjde bildi. Hemen tahta çıkarıldı. İlk emrini de verdi. Merhum hükümdarın cenazesi tez zamanda kaldırılsın. Buyruk hemen yerine getirildi. Cenaze namazı az sayıda cemaatle kılındı. 1. Mahmut, yeni cami içindeki Turhan Valide Sultan Türbesi'nde, babası 2.
Mustafa'nın yanına defnedildi. Mezarının başında görevlendirilen hafız, sabaha kadar Kur'an okuyacaktı. Gece yarısına doğru kabirden gelen seslerden, iniltilerden irkildi. Saraya koştu, şahit olduğu olayı anlattı. Kızlar ağası, Sultan 3. Osman'a haberi iletti. Aldığı cevap şok ediciydi, yok edin herifi. Hafızdan bir daha haber alınamadı. Mezara müdahale edilmedi. Daha geniş bilgi için, Canlı Canlı Mezara İndirilen Padişah adlı yazımıza bakılabilir. Yeni padişah, 51 yıl hapis hayatı yaşamıştı. Aşırı sinirli ve kuşkucuydu. Kimseye güvenmezdi. Her şeyden, çevresindeki herkesten şüphelenirdi. Kendisine ulaştırılan her habere, her bilgiye dikkat kesilir, inceden inceye araştırırdı. Devlet işlerine müdahale eder, yavaş işlediğini ileri sürerdi. Çok aceleciydi, emirlerinin hızla yapılmasını isterdi. Her fırsatta otoritesini göstermeye çalışırdı. Sadrazamlara sürekli karışırdı. Yetkilerini kullanmalarını tamamen engellemezdi ama halkın gözünde değersizleştirirdi. İcraatlar yavaşlar, devlet mekanizması yürümez hale gelirdi. Bazen yapılması gayrimümkün buyruklar verirdi. Şeriata ve örfe aykırı talepleri olurdu. Bazı vezir-i azamlar geçiştirmeye çalışır, kimleri de karşı dururdu. Muhalefet edenlerin görev süresi kısaydı. 3 yılı bulmayan saltanatında tam 7 sadrazam değiştirdi. Hekimoğlu Ali Paşa gibi devlet tecrübesi yüksek, işini iyi bilen ve yönetme kabiliyeti herkes tarafından takdir edilen bilge kişi bile dayanamadı. Şehzadenin idam fermanını yürürlüğe sokmayınca görevden alındı. Hatta kendisi ölüme mahkum edildiyse de son anda kurtulabildi. Kısa süren hükümranlığında 5 farklı Şeyhülislam ile çalışması da başka ayrıntıydı. Kararlarını, emirlerini dini temele oturtamayan, uygun bulamayanların görev süresi kısaydı. Macar asıllı, Fransa vatandaşı, askeri danışman Baron de Tott, 1733 ila 1793, anılarını 1786'da, Memoir du Baron de Tott, Memoirs of Baron de Tott, Baron de Tott'un Hatıraları adıyla Fransızca yayınladı. Baron de Tott'un Türkiye ve Türkler açısından çok önemli eseri, ancak 2 asır sonra 1975 dilimize çevrilebildi. Tott, yaşadığı döneme ait ilginç faydalı gözlemler aktardı, bilgiler verdi. Sultan 3. Osman yakından görmüştü, hakkında yazdıkları da, çoğu tarihçinin kayıtlarını, beyanlarını doğruluyordu. Tott'a göre Sultan Osman I. Salis, sabırsız, sinirli, çabuk fikir değiştirebilen, pimpirikli kişiliğe sahipti.
Dönem kroniklerinde de 3. Osman'ın şahsi özellikleri sıralandı, düşünmeden karar alırdı. Sonradan pişmanlık duyar üzülürdü. Rüşvet alandan ve yalan söyleyenden nefret ederdi. Yiyicileri ağır şekilde cezalandırırdı. İrtikabı toplum için en büyük hastalık kabul ederdi. Güvendiği, devlet kademelerinde yükselmesini sağladığı bazı devlet adamlarına yöneltilen, yüklenen yiyicilik suçlamalarına dikkatle eğilirdi. Güvenliğini teslim ettiği, silahtar ağalığından sadrazamlığa yükselttiği Bıyıklı Ali Paşa'nın başına gelenler örnek verilebilirdi. Paşa'nın rüşvet aldığına ilişkin dedikodular yoğunlaşınca gözünü kırpmadan idamına hükmetti. Sonra da pişmanlık duydu, gözyaşlarını tutamadı. Kimi kaynaklara göre son derece dindardı. Sofu Osman Han diye de tanıtıldı. Halvetiye tarikatinin Ramazaniye koluna bağlıydı. Üsküdar'da Doğancılar'da tekkesi olan Şeyh Seyyid Ahmet Raufi'ye intisap ettiği söylenirdi. Yakın çevresinde, yumuşak huylu, bilinirdi. Fakat çabuk ve beklenmedik anda sinirlenebilirdi. Reşat Ekrem Koçu da, 3. Osman'ın fiziki özelliklerini sıraladı. Orta boylu, etine dolgun, göbekli, yüzce de çok çirkin adamdı ve bir omzu da eğriydi. Kısa saltanatında, 1754 ila 1757 arasında, halk savaş görmedi. Fakat İstanbul üst üste felaketlere uğradı. Geniş ve etkili yangınlar yaşandı. Hocapaşa ve Cibali'de çıkan büyük ateş dalgaları, şehrin 3/4'ünü küle çevirdi. Olaylar, tarihe, Büyük İstanbul Yangınları tanımlamasıyla geçti. Müverrihlerin anlatımına göre Cibali'de başlayan kıvılcım, 13 koldan ilerledi. Geçtiği bütün semtleri harabeye çevirdi. Unkapanı, Süleymaniye, Vefa, Şehzadebaşı, Langa, Zeyrek, Et Meydanı, Saraçhane, Aksaray, Fatih, Sultan Selim, Ayakapısı yıkıntı haline geldi. Yine tarihi kayıtlara alınan sayılara bakılırsa, 2000 ev, 1000 işyeri dükkan, 580 değirmen, 200 cami ve mescit, 100'e yakın hamam, sayısız yeniçeri, bekar odası, iskele kül oldu. Büyük felakette hayatını yitiren insan sayısı belirlenemedi. 29 Eylül 1755 Pazartesi günü, Hoca Kapı'dan kopan ikinci felaket dalgası, Ayasofya, Bahçekapı, Paşa Kapısı ve Mahmutpaşa bölgelerini silip süpürdü. Çok sayıda devlet dairesi etkilendi, arşivler ve evrak yandı. Memurlar, çalışma mekanlarını terk etti, değiştirdi. Halk, canını ve eşyalarını kurtarmanın derdine düştü. Saray bahçeleri, askeri binalar felaketzedeleri kabul etti. Askerler, yangını kontrol altına alma, söndürme faaliyetinde etkin rol oynadı.
1755'in Ocak ayı, İstanbul için tam bir felaket süreciydi. Kış, çok soğuk ve sert geçti. Boğaz dondu. Haliç'te buzdan yol oluştu. Fatih ve Ayvansaray'dan karşı kıyıya yüründü. Gemilerin deniz yolundan şehre girişi gerçekleşmedi, mümkün olmadı. Yakacak ve yiyecek gelmeyince, temel ihtiyaç maddelerinde ciddi sıkıntı çekildi. Fiyatlar tavan yaptı, kara borsa hortladı. Sultan 3. Osman, ağabeyi Sultan Mahmut'u evvelin aksine müzikten hoşlanmazdı. Saraydaki rakkaselerin, müzisyenlerin işine son verdi. Hepsini uzaklaştırdı. Cariyeler de benzer kaderi paylaştı. 1. Mahmut tarafından pohpohlanan, el üstünde tutulan hanımlar yuvalarından çıkarıldı, uzaklaştırıldı. Sultan Osman I Salis cömert diye tanıtılsa da, aslında hayli tutumluydu. Bazı tarihi rivayetlere göre, cimri olarak da tanımlanabilirdi. İhsanları 50 ila 60 akçe ile sınırlıydı. Hükümdarlığa getirildiğinde farklı uygulama yaptı. Askerlere ve yaşlanıp köşesine çekilmiş, mütekait neferlere de, cülas bahşişi dağıttı. Enderun'da eğitim alan gençlerle yakından ilgilenirdi. Cirit oynamalarını, ok ve tüfek atışlarını izlerdi. Başaranların isimlerini öğrenirdi. Ateşli silahlarla özellikle de toplarla yakından alakadardı. Yapım, döküm tekniklerini öğrenmeye meraklıydı. Sık sık tersanelere gider, çeşitli gemilerin bilhassa da kanyonların denize indirilişini izler, merasimlere katılırdı. Tebdili kıyafet edip halkın arasına katılmayı, karışmayı severdi. Silahtar ağa veya divittar ağa kıyafetleri giyerdi. Adı sorulduğunda kendisini, Edirneli Osman Ağa, diye tanıtırdı. Ahali ile sohbet etmekten pek hoşlanırdı. Belirlediği sorunları çözecek önlemler almaya çalışırdı. Ama iyi niyeti ve zafiyeti, safiyeti saraydan kimi kişilerce suistimal edilirdi. Bazı resmi görevliler, değişik giysilerle önüne çıkar, memnun kalacağı cevaplar verirdi. Böylece hem gönlünü hoş eder, hem de ödüllere konarlardı. Ama sorunların öğrenmesine, belirlenmesine set çekilirdi. Devrin mühim edip ve vakanüvisi Seyyid Mehmet Hakim Efendi, kendi adını taşıyan tarih kitabında, Hakim Efendi Tarihi, 2 cilt halinde, 2019'da yayınlandı, Sultan 3. Osman dönemiyle ilgili bilgiler de verdi. Hristiyan ve Musevi dinine mensup vatandaşların ayırıcı kıyafetler giymeleri istendi. Gayrimüslimlere gösterilen hoşgörü azaldı. Hatta emirler, uymayan kimileri, tebdili kıyafet gezinen hükümdarla karşılaşınca, asılarak cezalandırıldı.
Çarşıda, pazarda, açık havada tütün çubuğu içilmesi yasaklandı. Gizlice tütün tüketenlere ceza verilmedi. İçki tiryakilerine de bazı yaptırımlar getirildi. Kayıtlara bakılırsa, yasakların pek caydırıcı etkisi görülmedi. Müeyyideler etkin şekilde yürütülmedi. 3. Osman, çok kilolu ve iri göbekliydi. Tanımlamalara göre, obezdi. Şekilsiz sayılabilecek vücuda sahipti. İstanbul'da tebdili kıyafet gezerken, kendine ziyafet çekerdi. Halk lokantalarından çeşit çeşit kebaplar, gözlemeler, börekler, tatlılar, özellikle de sütlaç ve muhallebi, alıp afiyetle yerdi. Kahveye düşkünlüğü bilinirdi. Mevsim meyvelerini severek tüketirdi. Haftada 3 gün şehri teftiş ederdi. Geceleri kadınların sokağa çıkmasını yasakladı. Bazı kayıtlara göre, hanımların evlerinden ayrılmalarını sıkı kurallara bağladı. Bekar kadınların, evlilik çağa gelmiş genç kızların, TAVRI cedid, yeni tarz, yeni moda kıyafetlerle dolaşmaları memnu idi. Renkli, vücudun kıvrımları gösterecek biçimde dar, yakasız kıyafetlerin giyilmesi men edildi. Padişahın gezileri esnasında, cuma selamlığında görünmeleri, gezinmeleri de istenmezdi. Zorunlu işleri için bir yere gidecekler, bol, geniş fereys ile dışarıya çıkılabilirdi. Koçu, tam inanmadığı bir rivayeti de yazdı. Padişah yasağını dinlemeyen İstanbul'un hafif meşrep nigarlarından pek çoğunu toplattığı, geceleyin Bostancı kayıklarına doldurtup Marmara açıklarında boğdurtarak denize attırdığı söylenir. Devlette görev yapanlar, bilhassa da yüksek memurların kıyafetleri sade ve gösterişten uzak olmalıydı. Binek atları ve emirlerindeki faytonlar ihtişamıyla dikkat çekmemeliydi. Aksesuarları gümüşten öteye geçmemeliydi. Görevliler, mesai saatleri dışında kendilerine tahsis edilmiş araçları, atlı arabaları, kayıkları kullanamazdı. Emirlere uymayanlar uyarılırdı. İstanbul'a girişler sıkı şekilde kontrol altına alındı. Anadolu ve Rumeli şehirlerinden, Dersaadet'e göç etmeye kalkanlara asla izin verilmedi. Geçerli mazeretlerinden ötürü başkente girmeleri gerekenlere çok zor müsaade edilirdi. Bahaneleri titizlikle incelenirdi. Aynı aileden en fazla 2 kişiye geçici vize çıkardı. Bazı devlet yöneticileri, Sultan 3. Osman'a sempatik görünmek için garip davranışlarda bulunurdu. Devletin dış ilişkilerini düzenlemekle görevli Reisülküttab Abdi Efendi, resmi protokole uymayan hareketler yapardı.
Çoğu zamanda yönetimi zor duruma düşürürdü. Özellikle Avrupa krallıklarının elçilerine, maslahatgüzarlarına sert, kaba ve insan onuruna yakışmayacak şekilde davranırdı. Sert sözler söyler, paylar ve hatta döverdi, dayak attırırdı. İngiltere elçisi James Porter'ı da aşağılar, hakaret ederdi. Bir gün, kendisinin yazdığı fermanı öpmesini istedi. Arzusu reddedilince, adamları elçinin kollarına girip hareketsiz hale getirdi. Abdi Efendi, fermanı sefirin yüzüne sürüp dileğini gerçekleştirdi. Sefarethane binalarının Büyükdere'de toplanması da, 3. Osman'ın hükümdarlığı dönemindeydi. Fransız elçisi Vergennes'in öncülük ettiği bilgisi de kayıtlara geçti. Sultan 3. Osman, denizciliğe meraklıydı. İlk deniz feneri, Ahırkapı'da, talimatı ve desteğiyle yaptırıldı. 1. Mahmut tarafından inşasına başlanan, çeşitli sebeplerden ötürü yarım kalan Selatin, Sultanlar ibadethanelerinin sonuncusu sayılan Nur Osmaniye Camii'ni tamamlattı. Şahesere ağabeyinin değil kendi adını verdi. Sultan 1. Mahmud'un şahsı için inşa ettirdiği türbeye defnine de izin vermedi. Zatına ayırdığı rivayet edildi. Vefatından sonra yerine geçen 3. Mustafa da aksi davrandı. Son Selatin Camii'ndeki türbeye hiçbir padişah gömülemedi. Sultan Osman I Salis, şehzadelerin öldürülmesi boğazlanması kararının yeniden uygulamaya konulmasını istedi. Rivayete göre, 42 yaşındaki en büyük yeğeni, Şehzade Mehmet'i kendisine rakip görürdü, ancak düşüncesini zor kabul ettirebildi. Kimi Vezir-i Azam dileğe buyruğa karşı durdu, muhalefet etti. Bazıları sürüldü, bazıları boğazlandı. Şeyhülislamlar da fetva vermeye yanaşmadı. 5 farklı kişiyi tayin etmesi gerekti. Damatzade Feyzullah Efendi, aynı makama 2 defa getirildi. 3. Osman, son günlerinde ağır hastalıklarla boğuştu. Şiddetli mide ağrılarından ötürü, Cuma selamlığına zorlukla iştirak edebildi. 30 Ekim 1757 Pazartesi günü vefat etti. Vücudunda çıkan, tedavisi gayri mümkün çıbandan muhtemelen, şirpençeden hayatını yitirdi. Öldüğünde 58 yaşındaydı. Batılı kaynaklara göre, deri kanseriydi. Bir iddiaya göre de, uyluğundaki urun ameliyatla alınması sırasında dünyaya gözlerini kapattı. Cesedi saray yetkililerce incelendi. İslami usullere göre yıkandı, kefenlendi. Cenaze namazının kılınmasından sonra babası, Sultan 1. Mahmud'un yanına, yeni caminin içindeki Turhan Valide Sultan Türbesi'ne defnedildi. Mezar yeri, yeni hükümdar 3. Mustafa tarafından belirlendi. Şehzade Mustafa, 3. Osman'ın kendisini zehirleterek öldüreceğine inanırdı. Vücudunu ağaya karşı dayanıklı kılmaya çalıştı.
Küçük dozlarda zehir alıp bedenine alıştırdı. Her tarafı kıllandı, derisi kemik beyazına döndü. Yüzü ifadesizleşti. 3. Osman'ın özel hayatına ilişkin bilgiler de yetersiz ve çelişkiliydi. İlk aktarım, Osmanlı'nın 25. padişahının karşı cinse karşı soğuk durduğuydu. Kadınlarla karşılaşmakta haz etmezdi. Saray koridorlarında dolaştığında, karşısına çıkmamaları için etkili tedbir geliştirdi. Abdest alırken giydiği takunyaların, günlük hayatında kullandığı kunduraların tabanına demir, gümüş kabaralar çaktırdı. Yürürken çık, arıl, anses, sultanın sarayda dolaştığını, karşılaşmamaları gerektiğini hatırlatırdı. İkinci söylenti, 3. Osman'ın kısır olduğu veya kısırlaştırıldığı iddiasıydı. Ağabeyi, Sultan 1. Mahmut da, 24 yıllık hükümdarlığında evlada kavuşamadı. Rahmetli Yılmaz Öztuna'nın belirlemesine göre Sultan Osman I. Salis, 4 kadın efendiye sahipti. Üçünün adı bilinirdi. Baş kadın efendi, Leyla Hanım'dı. İkinci hanımının adı belirlenemedi. Üçüncüsünün ismi, Zevki, idi. Dördüncüsü yani sonuncusu ise, Ferhunde Emine kadındı. Leyla Hanım hakkında da bazı bilgiler mevcuttu. Hanımefendi, eşinin ölümünden sonra 38 yıl daha yaşadı. 1757'de, Eşraf'tan Hacı Mehmet Emin Bey isimli kişiyle hayatını birleştirdi. Bir erkek çocuk dünyaya getirdi.